Bu bölümde gündemimizde CHP'nin yaptığı iddia edilen ama yapmadığı heykeller, Afrodisias'ın keşfi, Ken bebeğin hamileliği ve Coca-Cola'nın nazizme verdiği desteğin boyutu var. Başlayalım. İktidar yanlısı medya ve aynı kanada bağlı sosyal medya hesaplarının sıklıkla tekrarladığı bir söylem var. CHP anca heykel belediyeciliği yapar diyorlar. Sonra belediyelerin yaptığı heykelleri başka belediyenin yaptığı kavşakla ya da Türkiye'nin uzay programıyla kıyaslıyorlar. Oradan da işte bunlar iktidara gelirse vay halimize gibi bir şeyler. Bu paylaşımlarda da aynı ton var. Bir tarafta İHA'lar, SİHA'lar, tanklar, helikopterler, diğer yanda heykeller var. Bunu yapana mı oy verirsiniz, bunu mu gibi bir kıyaslama. Burada en alttaki heykel özellikle dikkat çekiyor. Başka paylaşımlarda tek başına da yer almış. Peki bu heykeli gerçekten CHP mi yapmış? Hayır, çünkü Güney Kore'nin Suwon kentinin belediyesi CHP'de değil. Kentte ismi Bay Tuvalet Müzesi olan bir müze yer alıyor. Burası dünyanın ilk tuvalet temalı parkı. Bu tuhaf fikrin babası da Dünya Tuvalet Derneği'nin kurucusu, tuvaletlere karşı saplantısı bulunan ve tuvaletin önemini dünyaya anlatmaya çalışan Bay Tuvalet lakaplı Sim Dae-dak. Bay Tuvalet 1939'da Güney Kore'nin bir köyünde annesi doğuma yetiştirilemediği için tuvalette dünyaya gelmiş. Bu olay onun tuvaletle kafayı bozmasına sebep olmuş. Hayatını tuvalet konusuna ve tuvalet hijyenine adamış. Sonrasında Suwon'un belediye başkanlığını da üstlenmiş. Klozet şeklinde inşa ettirdiği evini tuvalet müzesi haline getirmiş. Geniş bir tuvalet koleksiyonunu da barındıran müze çevresinde tuvaletini yapan birçok heykel var. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi 195. dönem mezuniyet töreni geçtiğimiz gün düzenlendi. Törende dönem birincisi Merve Nur Uçar'ın kürsüde yaptığı konuşması basında ve sosyal medyada büyük ilgiyle paylaşıldı. İlginin sebebi Uçar'ın Türkiye'den Avrupa ülkelerine göç eden doktorlarla ilgili sözleri. Ama Merve Nur Uçar'ın konuşmasını haber sitelerinde ve sosyal medyada paylaşanlar bazı eklemeler yapmıştı. Haber sitelerinde Uçar'ın ülkeyi elin memleketine garson kazandıranlar değil, kendisini okutan, büyüten bu topraklara borcunu ödeyenler kalkındıracak dediği öne sürüldü. Ama dinleyince görüyoruz ki bölüm birincisi böyle bir cümle sarf etmemiş.
Törene okul birincisi Batmanlı Merve Nur Uçar'ın bu sözleri damga vurdu.
Şu an yurt dışında var olan imkanları ülkemize kazandıracağız. İlim yolunda var gücümüzle çalışacağız.
Ayrıca sosyal medyaya bakılırsa giderlerse gitsin dediler diye gidecek, kalın itibarınızı geri vereceğiz diyenlere de kanacak hekimler değiliz demiş. Bunu da o dememiş. Bu farklı öğrencilerin seslendirdiği bir konuşmada geçiyor. Bu konuşma sırasında bölüm birincisi Uçar'ın kürsüde olmadığı ve haliyle cümleyi onun kurmadığı görülebiliyor.
Rusya-Ukrayna savaşı 4. ayına girmek üzere. Savaşın ilk gününden beri dünya kadar yanlış bilgi yayıldı. Yakaladığımızı düzelttik. İlk günlerdeki yoğunlukla olmasa da bu konuda sosyal medya paylaşımları yayılmaya devam ediyor. İşte son çıkanlardan biri. Sesten 10 kat daha hızlı olan Rus füzesi yerin 136 metre altındaki Ukrayna silah deposunu imha etmiş. Doğru değil. Çünkü paylaşan Melih Gökçek. Bu başlı başına yeterli bir kanıt aslında ama biz yine de hakkıyla kontrolünü yapalım. Tersine arama yöntemiyle bakıyoruz. Karşımıza Insane Patient 2 isimli bir YouTube kullanıcısı çıkıyor. Hesap sahibi sayfa açıklamasında VFX yani görsel efektler kullandığını ifade etmiş. Bu görüntüleri de 28 Şubat 2022'de YouTube ve TikTok üzerinden ya Rusya nükleer savaş başlatırsa sözleriyle paylaşmış. Sayfalarında görsel efektlerle yapılmış başka birçok çalışma da var. Videodaki arka plan görüntüsünün başka çalışmalarda da kullanıldığı görülüyor. Muhabir sesi de başka bir videodan. Paylaşımdaki tek doğru şey Rusça'da hançer anlamına gelen Kinzhal füzesinin ses hızının 10 katı hızlara ulaşabildiği. Bu yeni nesil bir füze bir süre önce tanıtılmıştı. Kapat interneti Melih, seni yine kandırıyorlar deyip devam ediyoruz. Bazı şeyleri biz ne kadar düzeltirsek düzeltelim sosyal medyada dolaşmaya devam ediyorlar biliyorsunuz. Dolaşırken de birilerinin önüne düşüyorlar. O birileri onları yeni sanıp tekrar paylaşıyor ve olaylar baştan gelişiyor. Mesela bu paylaşım. Şanlıurfa'da temizlik işçisi olarak çalışan baba kızına istersen arkadaşlarına benim temizlikçi olduğumu söyleme demiş. Kız da sosyal medyada babasıyla çektirdiği fotoğrafı bu benim babam, temizlikçi olarak çalışıyor, babamla gurur duyuyorum notuyla paylaşmış. Konu sadece sosyal medyada değil, basında da zamanında mevzu olmuştu. 2019'da Ahmet Hakan köşesinde uzun uzun anlattı. Bu babayla sadece gurur duyulur dedi. O kontrol etmeden yazınca olaya düşenlerin sayısı da arttı. Ertesi günde düzeltme yayınlamak durumunda kaldı. Fotoğrafa dönecek olursak, o fotoğrafın Türkiye internetindeki yolculuğu 2016'ya kadar uzanıyor. O zamanlar kişisel gelişim alıntılarına payanda yapılıyordu. Fakat olayın geçtiği yer Urfa değil, Cezayir. Müjde, Barbie'nin partneri Ken hamile. İddiaya göre üretici firma hamile Ken bebek üretmeye karar vermiş. Allah analı babalı büyütsün deyip devam edebiliriz ama önce sağlamasını yapalım. Doğruluk payı iddialarda kullanılan görüntüleri tersine arama yöntemine tabi tutmuş. Fotoğrafın ilk olarak 10 Mayıs 2022'de The Babylon Bee isimli bir sitede Mattel hamile Ken bebeği tanıttı başlığıyla yayımlandığı görülüyor. Bu internet sitesi kendisini dünyanın en iyi hiciv sitesi olarak tanımlıyor. Yani iddianın yayılması aslında parodi içerikli bir metinden kaynaklı. Zaten Barbie'lerin üreticisi Mattel'in bir sözcüsü Reuters'a böyle bir ürün yok demiş. Ama sesi her yere ulaşmamış olacak ki Türkiye internetinde bu ne sapkınlıktır diye çıldıranlar çok var.
Bir başka ünlü marka çok ama çok karşımıza çıkar. Yıllar içinde tekrar tekrar paylaşılan bir görsel. Coca-Cola'nın 1936 Berlin Olimpiyatları için hazırladığı "Tek halk, tek devlet, tek içecek" yazılı afiş. Teyit bu konuyu bir tur incelemişti. Bu kez de Malumat Furuş sağ olsun bir kez daha detaylı açıklamış. Görselin kaynağı 2004 yılı Mayıs ayında Londra'da Nancy Victor Galerisi'nde açılan Coca-Cola'nın Nazi Reklamları adlı sergi. Serginin küratörleri İngiliz aktivist ve komedyen Mark Thomas ve Galli sanatçı Tracy Moberly. Thomas ve Moberly, Coca-Cola'yı ilgili dönemde Nazi Almanya'sında ticari faaliyette bulunarak rejimi ve ideolojisini desteklemekle suçlamıştı. Bu görselde bu temayı işleyen bir montaj. Bir şekilde sergiden internete çıkmış, o gün bugündür de geziyor. Zaten görseldeki logo da markanın 1936 yılındaki logosu değil, 50'li yıllardan sonra kullanılmaya başlanan logosu. 1936'da kullanılan afişlerse bunlar. Bir diğer içecekli paylaşıma geçelim. Buna göre Edirne'de bir hayırsever sıcak yaz günleri için soğuk bira akan çeşme yaptırmış. Yorumlara bakıyoruz. Bu hayır işi sevinçle karşılanmış. Ama tahmin edebileceğiniz gibi doğru değil. Biraya vergi üzerine vergi bindirilen, saat 10'dan sonra bira satan büfeye ceza yazılan ülkede çeşmesini dikene ne yapmazlar? Fotoğrafın 2014'ten beri paylaşıldığını görüyoruz. Bir kullanıcı fotoğrafın Malatya Hekimhan'da çekildiğini söylemiş. Teyit biraz daha kapsamlı araştırmış. Farklı açılardan çekilmiş fotoğraflara da ulaşmışlar. Evet, burası orası. Büyük bira şişesi de su çeşmesinin üzerine sonradan yerleştirilmiş. Efes Pilsen'in önceki yıllarda reklam çekimleri için büyük boy bira şişesi kullandığı biliniyor. Bu da muhtemelen onlardan biri. Afrodisyas'tan bahsederken sık sık yapılan bir yanlış var. Onu da düzeltelim. Afrodisias, Ara Güler'in keşfettiği antik kent olarak anılıyor. Şöyle anlatılıyor. Bölgeye gazeteci olarak giden ve dönüşte yolunu kaybeden Ara Güler bir köyden geçerken köylülerin tarihle iç içe yaşadığını görür. Köylüler günlük hayatlarında tarihi eserleri kullanmaktadırlar. Mesela üzüm şırası süzmek için lahitlerden yararlanıyorlardır. Güler'in çektiği fotoğraflar Times'da yayınlanır. Bunun üzerine Amerika'dan gelen arkeologlar Afrodisyas'ı bulur. Ara Güler daha önce antik kente gelme öyküsünü Soner Yalçın'ın Oradaydım belgeselinde anlatmıştı. Çektiği fotoğraflarla Afrodisias antik kentinin bilinirliğine katkıda bulunduğu kesin. Ama Güler Afrodisyas'ı keşfeden kişi değil. Afrodisias kazıları internet sitesinde antik kentin 18. yüzyıldan bu yana bilindiği vurgulanıyor ve kazı geçmişi anlatılıyor. İlk kazılar 1904'te başlıyor. 1913'te kapsamı genişliyor.
Sonra yarım kalıyor. 1937 yılında bir İtalyan heyeti yarıda kalmış olan kazıları devam ettiriyor. Dünya Savaşı gibi gerekçelerle kazılar arada dursa da sonuçta uzun bir süredir bölge kazılıyor. Ayrıca Ara Güler kentin ilk fotoğrafını çeken kişi de değil. Afrodisias bir Fransız fotoğrafçı tarafından 1843 yılında görüntülenmişti. Bu gördüğünüz gravürlerin tarihi ise 1838. Özetle Ara Güler Afrodisias antik kentini keşfetmedi. Doğru tanım Ara Güler'in keşfettiği antik kent değil, Ara Güler'in fotoğraflarıyla dünyaya tanıttığı antik kent olabilir. Bu haftalık bu kadar. Keşfiniz bol olsun. Haftaya yine görüşürüz. Hoşça kalın.